Merhabalar hepinize. Ekonomi Ekranı'nda yeni bir programda tekrar karşınızdayım. Sadık Mazanoğlu ben, Osmanlı Yatırım, yatırım uzmanı. Oldukça dalgalı bir piyasa vardı. Bunun sebepleri vesaire bunları konuşacağımız programımıza tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta içinde az önce de söylediğim gibi sert hareketlerin olduğu bir piyasa vardı. Sebeplerine gelirsek aslında bir süredir hep şunu söylüyorum ben yayınlarda. iki bin yirmi iki yılında evet iyi giden, hızlı yükselen bir piyasa vardı. Realizasyonlar çok zayıf geliyordu ya da şöyle söyleyelim, gün içinde işte yüzde dört, yüzde beş yükselmiş piyasanın realizasyonu yüzde birlik, ikilik şekilde geliyordu. Dolayısıyla eksi yapmıyordu endeks, eksiye dönmüyordu hisseler. Sadece primlerinden bir kısmını geri veriyorlardı. Bu şekilde bir realizasyon vardı ve iki bin yirmi iki yılında genel olarak olumlu bir Borsa İstanbul izledik. Yani ne oldu da yılbaşından sonra hemen bir haftada piyasada sert satışlar oldu. İşte az önce de söylediğim gibi bu hızlı yükseliş biraz daha artık zorlu hale gelmeye başladı. Seçim öncesi resimde büyük bir değişiklik yok. Yani hala yön yukarı. Bunu net şekilde söyleyebiliyoruz. Ama bu dalgalanmalar sert şekilde olmaya devam edecek önümüzdeki dönemde. Özellikle seçim mahalline girdiğimiz dönemde bu hareketlerin ben oldukça sert şekilde devamını bekliyorum. Yani burada bir somut sebep var mıydı? Aslında piyasa geri geldikten sonra buna bahane uydurmaya çalışıyor. İşte biraz siyaset işin içine son dönemde girmeye başlamıştı. Bundan sonraki dönemde de çok olacak bu. İşte Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama vardı. Erken seçimle ilgili seçimleri biraz mevsim şartları itibariyle erkene alabiliriz şeklinde. E zaten normal seçim tarihi olan on sekiz Haziran'ın erkene alınacağı zaten belli. Ama oradaki aslında sorun şu, muhalefete diyor ki altı Nisan'dan önceki erken seçime evet deriz ama altı Nisan'dan sonraki seçime evet demeyiz diyor. E şimdi muhalefetin deyip dememesi önemli mi? Evet önemli. Meclis çoğunluğu üç yüz altmış milletvekili gerekli erken seçim kararı için. E dolayısıyla şu anda hükümetin bu çoğunluğu yok. Dolayısıyla muhalefetten destek istiyor. Peki burada altı Nisan niye çok önemli? En son yapılan seçim yasasındaki değişikliğin uygulamaya başlaması için altı Nisan tarihinden sonra seçimlerin yapılması gerekiyor. Dolayısıyla burada hem siyasi hem de hukuki bazı önümüzdeki dönemde belirsizlikler oluşabilir. Bu da piyasaların beğenmediği, aslında finans piyasalarının, işte Borsa İstanbul'un çok da sevmediği bir durum. Bu piyasayı bozmuş olabilir. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kayyum atanması, işte Ekrem İmamoğlu'na verilen son ceza sonrası bu gündeme gelmişti. E bu önümüzdeki dönemde gerçekleşir mi? E tabii bu hem e, demokrasi anlamında işte bununla ilgili gelişmeler, hem yabancının Türkiye'ye bakışıyla ilgili gelişmeler, E, piyasalar üzerinde bu tarz negatif gelişmelere neden olabilir bu tarz bir durum. Bunlar e, piyasayı bozan etkenler. Bunlar konuşuldukça piyasalar böyle diken üzerinde durmaya devam edecek aslında. Seçim dönemine girdiğimiz bu dönemde de bu tarz gelişmeleri çok duyacağız. İşte bu nedenle de çok dalgalı, çok hareketli, volatilitenin çok yüksek olduğu bir piyasa bizi bekliyor aslında. Biz iki bin yirmi üç yılını hep ikiye ayıralım diyorduk. İşte seçim öncesi ve seçim sonrası dönem. Seçim öncesinde hükümet tarafının ben borsayı, borsa çünkü ekonomik bir gösterge gibi görünüyor şu anda. Borsayı çok fazla geri çekeceğine, geri düşür, düşüreceğine inanmıyorum. Dolayısıyla özellikle varlık fonunun alımları ya da farklı kanallardaki alımlarla borsa tarafının ben destekleneceğini, bu nedenle de yukarı seyrin seçim öncesindeki dönemde hala devam edebileceğini düşünüyorum. Burada önemli noktalar neresiydi? Daha önce söylemiştik. dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz seviyesi önemli bir nokta. Bu noktanın üzerinde beş bin iki yüz iki yüz elli, bunun üzerinde beş bin dört yüz, onun üzerinde beş bin sekiz yüz ve yukarıda da üç yüz yirmi beş dolar seviyesi olan altı bin yüz seviyesi. Bu noktalar önemli noktalar. Bu noktalara geldiğinde işte geçip geçmediği, belli direnç noktalarını geçemezse tekrar satışlar geldiğinde hangi destek noktasında duracak? Aslında bu destek ve direnç noktalarını bir e, hafızaya almak lazım. dört bin dokuz yüzlere doğru olan geri çekilmeden destek aldığını ve yukarıya doğru bu seviyelerde alımların geldiği için endeksin yöneldiğini gördük ve beş bin üç yüz kırk bir seviyesinden kapattı. Oldukça iyi bir kapanış. Her ne kadar bahaneler yaratılsa da bunun bir düzeltme olduğunu kabul etmek yanlış olmayacak. Ben önümüzdeki günlerde endeksin tekrar daha önce görmüş olduğu beş bin yedi yüz seviyesi, ardından da altı bin yüz seviyelerine doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Sözün kısası bu şekilde endeks yorumunu da yapmış olayım. Şimdi tabii yurt dışı tarafına e, bakmak lazım. Amerika'da tarım dışı istihdam verileri geldi. Bu Amerika'daki tarım dışı istihdam verileri beklentilerin üzerinde geldi. Ama diğer istihdam ve iş gücü ücretleriyle alakalı rakamlar piyasa üzerinde olumlu etki yarattı. Şimdi istihdam rakamının iyi gelmesi piyasayı, özellikle yurt dışı piyasalarını bozuyor. Neden? Fed ileride faiz artırımlarına devam edebilir. Fed'in elini rahatlatıyor şeklinde yorumlandığı için iyi veri kötü piyasa haline gelmişti orada. İş gücü ücretleriyle alakalı veriler piyasayı bir miktar olumlu etkiledi. O nedenle baktığımızda bugün hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Burada ben yurt dışı piyasalar için e, hafta içinde bununla da ilgili çok sorular gelmişti. Yurt dışı piyasalar tabanı gördü mü? Buralardan yurt dışı piyasalar yukarıya artık döner mi? İşte yurt dışında hisse almak ne derece mantıklıdır şeklinde sorular gelmişti. Özellikle borsalar açısından kötünün geride kaldığını düşünüyorum. Özellikle Fed'in doğru stratejileriyle borsaları çok hırpalamadan gerekli faiz artırımları ile enflasyonu düşürücü etkiye neden olduğunu, dolayısıyla bundan sonra biraz daha elinin rahat olduğunu, borsaları rahatsız edecek gelişmeler olmayacağını düşündüğüm için hem Amerika tarafında hem de Avrupa tarafında borsaların tabanını oluşturduğunu ve yavaş yavaş buralardan artık yukarıya doğru iki bin yirmi üç yılında daha olumlu seyredeceğini düşünüyorum, bekliyorum. Yurt dışı ile ilgili görüşümü de bu şekilde dile getirmiş olayım. Emtia tarafına baktığımızda bu hafta içinde emtialarda da aslında sert dalgalanmalar vardı. Hem Çin tarafındaki Covid vakalarının artmış olması, işte özellikle enerji tarafında, petrol tarafında hareketlere neden oluyordu. Petrolde sert bir geri çekilme oldu Brent petrolde ama şu anda seksen doları tekrar geçmiş durumda. Altın tarafında kıymetli madenlerde son dönemdeki ilgi, alaka o tarafa devam ediyor. Altında bundan sonraki dönemde hem dünyadaki risklerin fazlalığı, hem e, güvenli liman olarak tercih ediliyor olması, son dönemde faiz artırımlarının yavaşlıyor olması altına olan ilgiyi artırıyor. Altında da bin sekiz yüz doların üzerindeki, bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli doların üzerindeki seyir bence bir süre daha devam edecek ve buradan iki bin dolar, iki bin doların üzerleri hatta iki bin yirmi üç yılının başlarında görülebilir diye ben tahmin ediyorum kıymetli madenler tarafında. Ve buna paralel gram altında da hem kurlarda bir geri çekilme olmayacak olması hem de ons altındaki yükseliş dolayısıyla gram altında da yukarı seyrin devamını bekliyorum. Bunun için de daha önceki yayınlarımızda bahsetmiş olduğum Darphane'nin altın sertifikası borsa üzerinden hisse senedi alır gibi çok kolaylıkla alınıp satılabiliyor. Eğer altın düşünceniz varsa bu tarafta bu işlemi yapabilirsiniz diye söylemiş olayım tekrar. Şimdi tekrar Borsa İstanbul'a gelecek olursak, Borsa İstanbul'da ben genel resmin olumlu olduğunu ve yukarı seyrin devam edeceğini söyledim bir süre daha. Şunu da özellikle belirtmek lazım. iki bin yirmi iki yılında hep dedik olumluydu borsa. iki bin yirmi üç yılında da bu olumlu seyir şu nedenle devam edecek. Genel olarak ekonomik verilerde bir değişiklik yok. Geçen sene piyasayı götüren sebepler neyse hala devam ediyor. Neydi bunlar? Zayıf T L ile ihracat ağırlıklı şirketlerin enflasyonun üstündeki karlılığı, alternatifsizlik, enflasyondaki yüksek seyir, enflasyon baz etkisiyle yüzde kırklara düşse bile hala mevduat faizlerinin çok üzerinde olacak. Kısa vadede hemen enflasyonu yakalaması zor. Evet, mevduatlar yükseliyor. Mevduata biraz geçebilirsiniz belki ama hala o enflasyondaki yüksek seyir devam edeceği için borsa yine alternatif yatırım aracı olarak devam edecek. Dolayısıyla bu beklentilerle eğer elinizde hisse senedi yoksa, portföyünüz yoksa burada bazı belirli hisseler alabilirsiniz. Bu sektörleri daha önceki yayınlarda ben hep ifade ediyorum. Aslında çok da değişiklik yok. Neden? Para kazanan sektörler. Borsayı bir yatırım aracı olarak gördüğünüzde her hafta yayınlarda ya da üç günde beş günde bir yorumlar değişmez. Genel olarak bir portföy yaparsanız ve bu portföyünüzü işte altı ay, bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl tutarsanız ve para kazanırsınız. Eğer hisse senetlerini ben takip edemiyorum, hisse senedi piyasası çok hareketli, bana uygun değil ama ben hisse senetleriyle, gerek hisse senetleriyle gerek hisse senetleri dışında da yatırımlarımı değerlendirmek istiyorum diyorsanız eğer yatırım fonlarına yönelebilirsiniz. Yatırım fonlarında da hangisini seçeceğinizi eğer bilmiyorsanız ekonomi ekranında Selim Hun'un yatırım fonlarıyla ilgili yapmış olduğu videoları takip edebilirsiniz. Orada da hem gerek hisse fonları gerek diğer fonlarla ilgili detaylı bilgileri edinebilirsiniz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Daha önce söylemiş olduğum sektörler e, nelerdi? Bu sektörleri tekrar edeyim ben. Perakende sektörü. Mesela perakende sektöründe her ne kadar işte son dönemde marketler fiyatlarını sabitleme ya da fiyatlarını düşürme yarışına girseler de bunun ben enflasyonu çok fazla etkileyeceğini, bu marketlerin de karlılığını çok fazla etkileyeceğini zannetmiyorum. Bu tamamen sembolik, piyasaya ya da kamuoyuna verilen bir mesaj gibi, e, tamamen sembolik bir olay. Dolayısıyla perakende sektörünü bozucu bir etki yaratmaz. BİM ve Migros'u beğenmeye devam ediyoruz. Bu perakendenin yanında havacılık sektöründeki o olumlu seyir hala devam ediyor. E, bu havacılık sektöründe rakamlar çok iyi geliyor, yolcu sayıları çok iyi, kargo rakamları çok iyi geliyor. Turizm hala Türkiye'de yüksek seyrediyor. Dolayısıyla hava trafiği çok yüksek. Akaryakıt fiyatlarının aşağıya gelmesi en büyük gider kalemlerini düşürüyor. Pegasus ve Türk Hava Yolları'ndaki olumlu seyir de bundan sonra devam edebilir. E, petrokimya tarafında zaten Tüpraş'ı çok beğendiğimizi ve Tüpraş'ın karlılığının oldukça iyi olacağını, işte altı yüz elli liralara kadar, altı yüz elli altı yüz yetmiş liralara kadar Tüpraş'ın gidebileceğini daha önceki yayınlarda söylemiştik. E, temettü beklentisi de var. E, Tüpraş'la ilgili de çok soru gelmiş. Son dönemde işte geriye gelince Tüpraş acaba kötü mü, beklentiniz devam ediyor mu şeklinde. Tüpraş'ta da evet o beklentimiz devam ediyor. Dolayısıyla düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. E, bunun yanında otomotiv tarafında işte Tofaş'ı uzunca bir zamandır beğeniyorduk. altmış liraydı Tofaş. Bu yayınları yaparken altmış liralardan Tofaş iyi olur, iyi olur, iyi olur derken bugün Tofaş'a bakıyoruz yüz altmış dört lira olmuş. Yani altmış liradan yüz altmış liraya. Kaç aylık bu? Belki beş altı aylık bir periyottur. E, yanında gitmeyen başka otomotiv şirketleri de var. Örneğin Ford gibi e, aynı performansı göstermedi ama önümüzdeki dönem beklentiler yine olumlu olduğu için otomotiv tarafında Ford'u ben yatırımcılara öneririm. Portföylerde bulunması gerekiyor. Holding tarafı, şimdi holding tarafına ayrı bir parantez açmak lazım. Holdingler hakikaten Türkiye'de çok ucuz. Çünkü iki buçuk üç F K ile üç buçuk F K ile değerleniyor. Koç'tur, Doğan'dır, Sabancı'dır. Yani bunlar Türkiye'nin işte yüz yıllık, yüz, yüz elli yıllık holdingleri Sabancı ve Koç. E, dolayısıyla bunların e, bu seviyelerde olmaması lazım. Öyle değerli şirketleri var ki, örneğin biz holdingler içinde en fazla beğendiğimiz Sabancı Holding. Sabancı Holding'e bakıyoruz. Şimdi bir enerji tarafı var. Enerji tarafında Enerjisa'nın hem üretimi hem dağıtımı var. Perakende tarafında Carrefour, Teknosa gibi şirketleri var. Çimento tarafında Akçansa'sı, Çimsa'sı bakıyorsunuz. Finans tarafına geldiğinizde banka tarafında Akbank, ondan sonra sigorta tarafında AGESA, Aksigorta, diğer sanayi şirketleri işte Brisa'dır, Temsa'dır, Kordsa'dır. Borsada işlem gören ve görmeyen bunlar. E, dijital tarafı son dönemde dijital şirketleri oldukça büyüyor Sabancı'nın. Yani dolayısıyla böyle bir şirketin şu anda üç F K ile üç buçuk F K ile işlem görüyor olması hakikaten çok şaşılacak bir durum. Gayrimenkul yatırım ortaklığı tarafında işte yeni konut projesi açıklandı. İşte bizim bildiğimiz kredi faiz oranı, yılı, işte hangi bölgelerdeki konutlar buna dahil olacak. Ama e, projeye dahil olacak şirketler belli değil. Yani ayın on altısında yanılmıyorsam on altı Ocak itibariyle bu detaylar açıklanacak. Burada ön plana çıkabilecek işte belli gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri var. Özellikle Emlak Konut ve Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın portföylerde olmasını biz öneriyoruz yatırımcılara. Enerji tarafı, Az önce de söyledim, Sabancı'nın enerji şirketlerinde daha önceki yayınlarda da Enerjisa'dan bahsetmiştim. Evet, otuz sekizlere kadar gitti. Piyasa geri geldiğinde piyasa ile birlikte geriye geldi ama orta ve uzun vadeli olarak siz bu hisseleri aldığınızda, bu enerji hisselerini, doğru enerji hisselerini aldığınızda mutlaka sonunda para kazanarak yatırımlarınızı kazançlı hale getirmiş olursunuz. Gıda tarafına baktığımızda seçici davranmak lazım. Önümüzdeki dönem yine gıda hisselerinde sert hareketler olabilir. Bunlardan işte Ulu Un gibi, Yayla Gıda gibi endeks dışında olup gıda hissesi olduğu için revaçta olabilecek şirketler söz konusu olabilir. İşte bir halka arz vardı bu hafta içinde biliyorsunuz. Söke Un'un halka arzı vardı. Yani inanılmaz bir talep vardı. Ben etrafımdan da gördüğüm diğer kurumlardaki arkadaşlarımla da görüşürken yani talebin oldukça yüksek olduğunu söylüyorlar. E, bu da önümüzdeki dönemde gıdaya olan ilginin daha da artacağının aslında bir göstergesi. Dolayısıyla bu gıda şirketlerine de yansıyacaktır diye ben düşünüyorum. Bu söylemiş olduğum hisselerden bir portföy yaparsanız biraz da orta ve uzun vadeli olarak böyle yüzde yedilik, yüzde sekizlik düşüşlerde hiçbir rahatsızlık duymazsınız. Ben Osmanlı Yatırım'da yatırım uzmanı olarak çalıştığım için direkt yatırımcılarla da birebir konuşuyorum. Panikleyip beni arayan, işte buralardan bu hisseyi, hisseleri satmam gerekir mi? İşte endeks beş bini kırıyor, beş binin altına geldiğinde versek kurtulsak mı? Acaba dört bin beş yüze mi gelir, dört bine mi gelir, üç bine kadar düşer miyiz diyen yatırımcıları gördüm. Sabırlı şekilde beklemeniz sizin için en doğrusudur, en iyisidir. Çünkü panik halinde yapılan işlemler yatırımcıya zarar ettirir. En düşükten satarsanız en yukarıdan da almaya gidersiniz. Dolayısıyla benim burada nacizane tavsiyem, dediğim gibi orta ve uzun vadeli bir portföy oluşturun ve ondan sonra da borsanın yükselişine nereye kadar devam edeceğini eğer öngörüyorsanız ki işte biz altı bin seviyeler diyoruz. altı bin, altı bin yüzlere geldiğinde tekrar bir değerlendirmek lazım. O günkü konjonktüre bakmak lazım ve oraya kadar bekleyin. Bakın biz yayınlarımızda da zaten söyleriz. Yatırımcılarımıza da söylüyoruz. altı bin seviyelere geldiğinde belki diyeceğiz ki bundan sonra endeks sekiz bine gidecek. Ama onu o zaman değerlendirmek lazım. Belki diyeceğiz sekiz bine gidecek. Onun için bekleyin, pozisyonlarınızı tutun. Buralardan evet riskli. İşte seçim geliyor. Seçim sonrası bir belirsizlik var. Ortodoks politikalara tekrar dönülecek mi? E bunlara göre yorumlarımızı önümüzde yaparız. Ama şu birkaç aylık periyotta özellikle seçim öncesinde az önce de söyledim. Hükümet çeşitli yollarla borsayı canlı tutmak isteyecektir. Dolayısıyla buradaki yön yukarı, o nedenle pozisyonlarınıza sahip çıkın diye ben programı bitirmek istiyorum. Hepinize şimdiden iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.